Burası Küba Atlas Okyanusu Santa Maria sahili. Şu denizin temizliğine bakın. Çok berrak. Uzun bir sahili var. Çok güzel bir sahil. Karşımız Miami, Amerika. Şu an gözükmüyor ama gece olduğunda ışıkları gözüküyormuş, şöyle duydum. Santa Maria, Küba sahili, kumsalı. Bayramın birinci günü. Çok güzel bir kumsalı var. Harika bir yer. Şu denizin temizliğine bakın. Çok da güzel bir sahil. Evet, karşıdaki bizim Türk arkadaşlar. Her zamanki Türkiye'de olduğu gibi. Evet, deniz çok güzel. Bir bakıyorsun yağmur, aniden gelen bir fırtına ve sonra böyle 25-30 derece sıcaklık. Burada kış olmuyor.